Sana ne yaptım?
Ne yaptın?
Şimdi bu bir incir kürü.
Heh.
Bunun kırk sekiz saat beklemesi gerekiyordu. Ben bunu beklettim, tamam mı? İncir, bak hakiki saf zeytinyağı, iyi dinleyin.
İçin.
Bu çok şifalı bir şey.
Kız o tuvaleti de çıkarmaz mı?
Bunu onun için zaten içini, bağırsağını, enfeksiyonunu, her şeyini temizlesin diye yaptım.
Ablam nodülle ne alakası var?
Ablam iyi de enfeksiyon temizleyecek kız, çok faydalı.
Vallahi.
Arkadaşlar bir girin bakın. Ee, yedi incir miydi bunun adı da var ya. yedi incir bir şeydi. Bir girin bakın, faydalarını görün, inanamayacaksınız.
Yedi zeytin bir incir.
He he evet, yedi zeytin bir incir.
Ben de
Ve ben bunu kendim yaptım ama bak. yirmi kırk sekiz saat bekletiyorsun saf hakiki, e, hakiki zeytinyağında inciri bekletiyorsun canım.
Zeytin de mi var abla içinde?
Hakiki zeytinyağında.
Hmm.
Öyle Allah'ım.
Allah razı olsun ablam. Çok teşekkür ederim.
Her gece yatmadan önce bir kaşık yiyecek Münevver abla, tamam mı?
Ameliyattan sonra kilo alınıyormuş, biliyor musun?
Hayır be.
Evet.
Veriyor dedi herkes. Veriliyor dendi.
Alt.